Merhabalar. Nesilden Nesile Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlere enginar çanağı dolması yapacağım. Enginar çanaklarım bu şekilde. Çok büyük değiller. Böyle orta boy 5 adet enginar çanağım var. Bir çay bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı pirinç yıkadım bol suyla güzelce. Yarım limon suyu, 2 ince dal taze soğanım var. 2 kuru soğanım var. Bir tutam dereotum var ve şurada salamura yapraklarım var. Enginarların üzerini örtmek için. Hemen yapmaya başlıyorum. Ocağımı yaktım. Önce içini çok hafif pişmeye yakın bir şekilde, biraz diri kalacak, pişireceğiz. Yağımın yarısından biraz fazlasını koydum. Soğanımı koydum. Evet. Soğanlarım hafifçe kavrulsun. Bu da lezzetli ve sofrada, tabaklarda da çok güzel görünen, tadı şahane bir yemek. Evet, benim Nil kuşumun <laughs> sesi yine geliyor. Benim torunum bana eşlik ediyor burada mutfakta yanımda. Evet, kavrulsun. Evet, soğanlarım kavruldu. Pirincimi katıyorum. Pirincimle birlikte şöyle bir iki çevireceğim. Bu beyaz olacak içi. Herhangi bir domates ya da salça kullanmayacağım. Biraz kavrulsun bu da böyle. Sıcak suyum var hazırda. Böyle kişi başı bir tane gibi olacak. Servis tabağında da çok güzel duruyor dediğim gibi.
Evet, bakıyorum. 2-3 dakikadır pişiyor. Suyunu çekti. Altını söndürüyorum. Ve taze soğan ince, 2 tane ince taze soğandı ve dereotumu da koydum. Söndürdükten sonra koydum bunları. Böyle içinde biraz yeşil yeşil görünsünler. Evet.
Ki ölmesinler diye mi?
Evet, ölmesinler diye çocuğum.
Şefim.
Bu şimdi biraz soğusun. Hem biraz da böyle çekmiş olsun kendine. Kapağını kapatalım. Sonra dolduracağız. Aa, bir şey unuttuk. Limonumuzu. Evet, limon suyumuzu da koyuyoruz. Bir kez daha karıştırayım. Kokular nasıl Nesil?
Efsane. Çok güzel koktu. Vallahi zaten çok acıktım.
Evet.
Sabırsızlıkla bekliyorum. Zaten mis gibi kokar taze soğan, dereotu.
Değil mi? Tamam. Kapağını kapatalım. Biraz demini alsın, sonra dolduralım. Evet, 5 dakika geçti. Daha fazla beklemesine gerek yok. O ilk sıcaklığı geçti. Şimdi artık dolduracağız. Bu arada enginarlarımı vakumlu poşetinden çıkarttım. Şöyle tenceremize alalım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Enginarımızı elime alıyorum. Bir kaşık alayım. Pilavımızdan enginarımıza üzerine şöyle tepecik oluşturacak şekilde koyuyorum. Ve bu salamura yapraklarım bunlar benim. Kavanozlara yapıyorum. Taze yapraktan da yapabilirsiniz ama salamuranın verdiği lezzet daha güzel oluyor. Yaprağınız küçükse 2 yaprak kullanın. Şuradan yaparsam daha güzel kapatacak. Evet, bu şekilde güzelce sardık ve tenceremize koyduk. Şimdi ikinciyi yapıyorum.
Küçük bir tepecik oluşturuyorum enginarımın üzerinde. Şöyle küçük bir tepecik ve Nesilcim şunu anneciğim tutar mısın?
Açayım mı?
Tamam. Baştan ayırmamışım ya. Ve altına doğru getiriyorum. Ver getir. Bunu da şöyle bu salamura yaprağın lezzetiyle enginarın lezzeti birbirine karışacak. Gerçekten harika bir tat olacak. Üçüncüyü yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi benim enginarlarım, 5 tane enginarım vardı. 5'ini de doldurdum. Biraz içim kaldı ama tabii ki ben bunu ziyan etmeyeceğim. Yaprağım da var. Birkaç tane de sarma yaprağı gibi sarıp onu da tenceremin yanına koyacağım. Zaten tadları birbirine karışacaktı. Evet, şimdi onları hazırlayayım. Evet, şimdi kalan yaprağım da vardı. İçimde var. Onları da koyup saracağım. Çıktığı kadar artık. Yine herkese bir ikişer üçer tane çıkacak çünkü. Benim yapraklarım, bahçemizdeki asmanın yaprakları biraz böyle delikli gibi ama ekşili ve çok tadı çok güzel oluyor. Hafif ekşili. Kalan içimizi ziyan etmiyoruz. Zaten sarmayı herkes çok sever.
Evet, bu şekilde sarıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sarmalarımı da sardım. Şöyle bir alan açtım. Buraya da şunları sıraladığım zaman, evet. Tamam. Şimdi suyunu ayarlayacağım. Sıcak su. Evet, üzerine şimdi 1,5, önce bir bardak bir koyayım. Bir yarım daha koyuyorum. Evet, enginarların boyuna kadar, yani yukarı kadar çıkmadı gördüğünüz gibi. Ve zeytinyağımın da bir miktarını bırakmıştım. Hepsini içine koymamıştım. Onu koydum. Tuz katmıyorum. Çünkü yaprağın tuzu var. İçine de tuz atmıştım zaten. Ve altını yakıyorum şimdi. Kısıyorum. Kısık ateşte bu ortalama 25-30 dakika pişecek. Çünkü enginarlarım da çok tazeydi. Evet, arada kontrol edeceğim. Evet, yemeğimiz pişti. Zaten sarmalar öyle. Diğer enginar kısmına da çatalı batırıyorum. Rahatça giriyor. Yemeğimiz pişti. Altını söndürdüm arkadaşlar. Evet, artık ılıdı. Dolmalarımız, enginar çanağı dolmalarımız gördüğünüz gibi çok güzel piştiler. Şimdi tabağa alacağım ve tabakta göstermek istiyorum. Evet, üzerinde o kalan içimle sardığım sarmaları aldım. Enginar dolmalarım, çanak enginar dolmalarım bu şekilde. Kalan suyu da bakın. Şimdi tabağa alayım. Evet, tabağa aldım. Bir de keserek içini de göstermek istiyorum arkadaşlar.
Çok güzel, içi de pişmiş. Enginarı da öyle. İsterseniz bu yaprağını alabilirsiniz de. Sevenler öyle de yiyebilir. Bakın çok güzel bir şekilde pişmiş. Şöyle göstermek istiyorum içine. Enginarlar da çok rahat bir şekilde çatalda giriyor. Evet, çanak enginar dolmamız bu şekilde. Çok güzel oldu. Siz de böyle pişirin, tadına doyamayacaksınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sizinle bu videoda ilk kez karşılaştıysak kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında küçük bir zil butonu var. Eğer ona basarsanız ben yeni bir video paylaştığımda hemen size bildirim gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, değişik ve pratik tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.